Merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Kerem Bürsin'in İtalya'da geçen hafta katıldığı Kanal 5 televizyondaki Verissimo programı dün yayınlandı ve büyük ilgi çekti. Dünyanın her tarafından Kerem Bursin ve Hande Erçel hayranları, Sen Çal Kapımı dizisinin fanları büyük bir ilgiyle takip ettiler, izlediler programı. İtalyan televizyonunda yayınlanan programı ve sosyal medyada top 10 oldu, Twitter'da top 10 oldu. Dünyanın 34 ayrı ülkesinde paylaşımlar yapıldı Kerem Bürsin'le ilgili ve programda söyledikleriyle ilgili. Neler söylemedi ki, neler neler. Bilalozcan.com hesabımda öne çıkanlarını paylaştım. Şimdi size oradan okuyacağım ve yorum yapacağım. Kerem Bürsin'in programda konuştuğu çok önemli, ilginç detaylar var. Onların ne demek olduğunu, Kerem Bürsin'in programda nasıl bir izlenim bıraktığını, sunucunun, yılların tecrübeli sunucusu nasıl hayretler içinde kaldı. 15 yıldır bu programı sunuyor. Silvia Toffanin ve Kerem Bürsin'in Hande Erçel'le olan ilişkisi hakkında gerçekten şaşırdı. Kerem Bürsin'in duygu ve düşüncelerine, Kerem Bürsin'in gözlerinin içinin gülmesine, Hande Erçel'in her ismi geçtiğindeki mutluluğuna gerçekten şaşırdı. Yılların sunucusu Silvia Toffanin ve Kerem Bursin bir kez daha ne kadar iyi kalpli olduğunu, ne kadar yumuşak kalpli olduğunu milyonlara, seyircilere bir kere daha gösterdi. Allah herkese, her hanıma Kerem Bursin gibi bir erkek nasip etsin. Bir kere şunu söylemek istiyorum. Bu çekimler geçen hafta yapılmıştı Milano'da biliyorsunuz ve Kerem Bursin kaldığı otelin önünde çok büyük bir kalabalık birikmişti günlerce. 2 gece 3 gün kaldı orada ve o süre boyunca İtalyan hayranları otelin önünden ayrılmadılar. Yağmurda bile Kerem Bürsin'i beklediler. Kanal 5'teki program <clears throat> o sırada çekildi. O İtalya'daki günlerinde çekildi. Onun için davet edilmişti. İtalya'ya gitmişti ve bütün masrafları, uçak masrafı, yol masrafı, her türlü konaklaması, her türlü harcaması Kanal 5 tarafından karşılandı. Kerem Bursin ile Hande Erçel'in oynadığı Sen Çal Kapımı dizisi biliyorsunuz İtalya'da gösteriliyor. İngilizce olarak Love is in the Air, Aşk Havada ismiyle. Bütün dünyada öyle gösteriliyor. İngilizce Love is in the Air ismiyle gösteriliyor. Ve İtalya'da Kanal 5 televizyonda gösteriliyor. Yani bu talk show'un yayınlandığı kanalda ve reytinglerde büyük başarı elde etti dizi.
İtalya'da çok hatırlı sayılır bir hayran kitlesi. Dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi İtalya'da da oluştu. Kanal 5'teki programda sunucu Silvia Toffanin, Hande Erçel'le ilişkisini kastederek neden dedi özel hayatınızı açıkladınız dedi Kerem Bürsin'e. Niye özel hayatını açıkladınız, özel hayatınızı açıkladınız diye sordu. Kerem Bursin neden olmasın dedi. Magazin var anlıyorum ama ben hayatımı açıktan yaşamak zorundayım. Ne kadar doğru, ne kadar güzel. Yani konu biraz magazinsel diye, konu özel hayat diye milyonlarca insan merak ediyordu. Aylarca sordu. Birdenbire açıklamadı ki zaten Kerem Bürsin. Bu aşkın olduğunu ilk yazan gazeteci ve sosyal medyada ilk paylaşan medya mensubu benim. Hanker'in adını koyan da benim. Bu aşkın varlığını ilk duyuran benim. Ta Temmuz ayında. Dizinin yeni başladığı günlerde ilk bunu ben duyurdum ve o zamandan beri de savundum bu aşkın varlığını. Defalarca kanıtlar sundum sizlere. Sosyal medyadan ve YouTube'dan anlattım defalarca. Ancak onlar bunu sakladılar. Kendilerini korumak adına, ilişkilerini korumak adına, oynadıkları diziyi korumak adına, etkilenmesin, olumsuzluk olmasın diye bunu sakladılar. Birdenbire açıklamadı ki Kerem Bürsin, neden özel hayatınızı açıkladınız diye soruyor sunucu Silvia Toffanin ama birdenbire böyle bir açıklama olmadı. Mümkün olduğu kadar gizli tuttular ama baktılar ki olmuyor. Artık iyice ayyuka çıktı. Çünkü özellikle Kerem Bursin saklayamıyordu biliyorsunuz. İçinden taşıyordu çocuğun bu ilişkinin varlığını duyurma, sevgi, duyurma çabası taşıyordu. O canlı yayınların çoğunu aslında dayanamayıp açma sebebi de o. Kerem Bürsin aşkını haykırmak istiyor. Bazen ağzından kaçıracak gibi oluyor. Hatta bir canlı yayınında tam açıklayalım mı filan diye de fıs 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 sordu, hatırlayın. Hande'nin kulağına. Hande asla dedi. Hande müsaade etmedi. Ama amanin filan bunlar hep belli ediyordu zaten aşkın varlığını. Onun gibi başka nedenler artık saklayamayacakları bir yere de baş başa gittiler. Dünyanın öbür ucuna, Maldivlere tatile. Her şey ortaya çıktı zaten. Maldivler'de aynı bungalovda, aynı villada kalmaları, oradaki paylaşımlar, her şey ortaya çıktı zaten. Dönüş yolunda havalimanında o birlikte yan yana el ele durmaları filan ve bizim dediğimiz noktaya geldiler. Aşkın olmadığını söyleyenler geri adım attılar. Kabullenmek zorunda kaldılar. Çünkü aşk ortadaydı zaten.
Aşk havada değil, aşk ortadaydı. Magazin var anlıyorum ama ben hayatımı açıktan yaşamak zorundayım diyor. Yani açık bir insan Kerem Bursin, dürüst bir insan. Doğruları her zaman doğruları söylemekten yana olan bir insan ve bunu söylemekten de çekinmiyor. Nitekim aşkına da sahip çıkıyordu. Zaten başından beri sahip çıkıyordu. Gizlerken bile aşkı gözlerinden anlayabiliyordunuz Kerem Bürsin'in Hande ile yaptığı şakalaşmalardan. Hande Erçel de Kerem'e büyük bir hayranlıkla bakarak zaten belli ediyordu değil mi? Aşık olduğunu, aralarında bir ilişki olduğunu. Hande Erçel Kerem kadar açılamasa da Kerem Bürsin'e hayran bakışlarından anlıyorduk Hande Erçel'in de onu sevdiğini. Diyor ki Kerem Bursin, öncelikle çok iyi arkadaş olduk. Bence en önemlisi bu ve daha sonra aramızdaki o kıvılcım patladı. <laughs> Öncelikle çok iyi arkadaş olduk diyor. Evet, çok iyi arkadaş olduğunuzu biliyoruz zaten. O dizi için çalışmaya başladığınızda o telefon konuşmalarından saatlerce dizi üzerindeki konuşmalarınızdan o elektriklenme telefonda önce ilk toplantıda elektriklenme oldu. O zaman Hande Erçel bir ilişki içindeydi. Sonra zaten Hande Erçel'le o ilişkide olduğu kişinin beraberliği yürüyecek gibi değildi. Evlilik lafları falan çıkıyordu ama hiç onlar gerçekleşecek gibi değildi. Zaten Kerem Bürsin'in de varlığı, Kerem Bursin gibi bir insanın da varlığı Hande Erçel'in karar vermesini kolaylaştırdı diye düşünüyorum ben, hızlandırdı diye düşünüyorum. Ve ondan sonra Kerem Bursin ile Hande Erçel beraberliği de kendi aralarında. Setteki insanlar da bunun farkına tabii ki vardılar. Ve onları çok kolladılar setteki arkadaşları, oyuncular, teknik ekip. Onları çok korudular dışarıya sızmasın diye. Neyse ne zaman <clears throat> öncelikle çok iyi arkadaş olduk. Bence en önemlisi bu ve daha sonra aramızdaki o kıvılcım patladı. Bir kıvılcımlaşma oldu ve o kıvılcım sonra ateşe döndü. Alev sardı ikisini de. İkisini de alev sardı. Ne zaman diye soruyor Silvia sunucu. Kerem Bursin cevabı bir süre sonra. Çok fazla değil bence. Bir süre sonra. Çok fazla değil. Yani tanıştıklarından bir süre sonra. Kerem Bursin soruları İngilizce yanıtladı. Cevapları anında İtalyanca'ya çevriliyordu. Mükemmel bir sistem kurmuşlar. Ağzından İngilizce çıkmadan neredeyse İtalyanca olarak stüdyoda cevaplar duyuluyordu. Ve çok iyi bir uyum vardı orada. Ses uyumu vardı. Bu da İtalya'da televizyon teknolojisinin geldiği noktayı gösterme açısından Harika bir şey. Seslendirme. Kerem Bürsin babasının mesleğinden dolayı sık sık seyahat etmek zorunda olduklarından bahsederken annesinin oyunculuk konusunda kendisini desteklediğini ama babasının oyuncu olmasını istemediğini anlattı programda. Bu sunucunun, bu İtalyan sunucu, Verissimo sunucusunun klasik sorusu nasıl başladın oyunculuğa şeklinde. Kerem de annesini desteklediğini özellikle söylüyor. Ve Silvia Toffanin'in İtalya'da bu başarıyı bekliyor muydunuz sorusuna ise Kerem Bürsin hayır ama bu harika diye yanıt veriyor ve büyük bir beğeniyle Kerem Bürsin'in duruşu büyük bir beğeniyle izleniyor. Bu program büyük bir beğeni izlendi ve tekrarları da sosyal medyada, YouTube'da milyonlarca kere izleniyor. Hala üzerinden 24 saat geçmeden çok büyük bir ilgi gördü. Peki devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz <clears throat> lütfen abone olun. Bundan sonraki videoyu da izleyin. Bu konuya devam ediyoruz.